Bir an durun ve kendinize sorun. Kimim ben? Cevabınız adınız, mesleğiniz ya da fiziksel özelliklerinizle mi sınırlı? Ramtha'nın öğretileri bu sorunun sizi çok daha derin bir gerçeklikle buluşturabileceğini söylüyor. Çünkü kimliğiniz düşündüğünüzden çok daha fazlası. Sınırları olmayan bir varlık olduğunuzu hayal edin. Fiziksel bedeninizin ötesine geçtiğinizi ve sonsuz bir bilinç okyanusuna karıştığınızı. İşte kimlik genişlemesi bu. Kim olduğunuz hakkındaki sınırlayıcı tanımları bir kenara bıraktığınızda evrensel enerjinin parçası olduğunuzu fark edersiniz. Bu farkındalık yalnızca size değil, tüm evrene dokunan bir dönüşümü başlatır. Ramtha der ki, kimliğinizi genişletmek, bedeninizin ötesinde bir farkındalık yaratmak ve ruhunuzun sınırsız potansiyelini keşfetmektir. Şimdi bu farkındalığa doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Çünkü bu sadece bir ruhsal uyanış değil, evrenle bütünleşmenin ve hayatta gerçek bir anlam bulmanın kapısını aralayan bir anahtardır. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi yalnızca bir beden olarak değil, sonsuz bir bilinç denizinin dalgaları arasında yüzen bir varlık olarak hayal edin. Ramtha'ya göre kimlik genişlemesi bu sınırsız denizi fark etmeye başlamaktır. Çoğumuz kimliğimizi fiziksel bedenimizin ötesi yerine geçmişte yaşadığımız deneyimlerle ya da toplumun bize biçtiği rollerle tanımlarız. Ancak bu kimliğinizin yalnızca yüzeyde görünen küçük bir parçasıdır. Bedenin ötesine geçmek, kendinizi yalnızca fiziksel bir varlık değil, düşüncelerinizin ve duygularınızın evrensel bilinç ile harmanlandığı bir enerji formu olarak görmeye başlamaktır. Bedeninizin bir sınır gibi değil, ışıkla titreşen bir enerji alanı olduğunu ve bu alanın evrendeki her şeyle bağlantılı olduğunu hayal edin. Kimlik genişlemesi sizi evrendeki yaratıcı güçlerle bağlayan bir kapıyı aralar. Sadece bir birey değil, her şeyi birleştiren enerjinin bir parçası olduğunuzu fark ettiğinizde yaşamı çok daha derin bir anlamla görmeye başlarsınız. Bir ağaç yaprağının rüzgarda dansını, bir kuşun cıvıltısını, yıldızların göz kamaştıran ışığını hissedin. Hepsi sizin bir parçanızdır. Kimlik genişlemesi yalnızca evrensel bilinç ile bir bağlantıyı değil, düşüncelerinizin bu bağlantı üzerindeki yaratıcı etkisini de anlamaktır. Zihninizde beliren bir düşüncenin evrenin dokusuna bir dalga olarak yayıldığını ve bir karşılık bulduğunu hayal edin.
Bu genişleme süreci kimlik kavramınızı yeniden tanımlamanın ötesinde hayatınızı dönüştüren bir ruhsal farkındalık yaratır. Ramtha şöyle der: kimliğinizi fiziksel varlığınızın ötesine taşıdığınızda gerçek doğanızı keşfeder ve sınırsız bir potansiyelle dolup taşarsınız. Bedeninizin ötesindeki bu kimliği kucakladığınızda evrensel bilinç içinde yerinizi yeniden anlamlandırır ve bir yaratıcının gücüne sahip olduğunuzu derin bir şekilde hissedersiniz. Şimdi bu sınırsız potansiyele adım atmaya hazır mısınız? Gözlerinizi kapatıp evrene dair düşünün. Yıldızlarla dolu sonsuz bir gökyüzü, okyanusların hiç bitmeyen dalgaları ve her bir nefeste hissettiğiniz yaşamın özü. Kimlik genişlemesi bu muazzam evrensel dokunun bir parçası olduğunuzu fark etmenizle başlar. Bu farkındalık yalnızca bir bağlantı hissi değil, derin bir birlik hissi yaratır ve sizi evrensel sevginin kalbine taşır. Bedeninizin sınırlarının kaybolduğunu ve evrenin her köşesiyle bir bütün haline geldiğinizi hayal edin. Sadece insanlar değil, doğadaki her canlı, her yıldız, her atom sizinle bir. Bu varoluşun özü olan sevgiyle bir olmaktır. Sevgi burada bir duygu değil, her şeyi birleştiren evrensel bir bağdır. Bir ağacın yapraklarına dokunduğunuzda onun da sizi hissettiğini, bir kuşun şarkısında kendi sesinizi duyduğunuzu ya da bir nehrin akışında kendi özgürlüğünüzü gördüğünüzü düşünün. İşte bu evrensel bağlantı sayesinde hissedilen gerçek birlik hissidir. Kimliğiniz genişledikçe ruhsal enerji ile daha derin bir bağ kurmaya başlarsınız. Bu enerji evrenin yaratıcı gücüdür ve siz de bu gücün bir parçasısınız. Düşüncelerinizin ve hislerinizin bu enerji üzerinde bir etkisi olduğunu fark ettiğinizde yaşamınıza bolluk, sevgi ve huzur çekmeye başlarsınız. Her nefesinizle evrensel enerjiyi içinize çektiğinizi ve bu enerjinin tüm bedeninizi ışıkla doldurduğunu hayal edin. Bu ışık sizi iyileştirir, yaratıcı potansiyelinizi ortaya çıkarır ve yaşamınıza sınırsız fırsatlar sunar. Evrensel bağlantı sizi yalnızca evrenle birleştirmekle kalmaz, aynı zamanda kendinizde keşfetmeyi unuttuğunuz derin bir yaratıcı gücü de açığa çıkarır. Ramtha der ki, evrende yalnızca bir izleyici değil, aynı zamanda bir yaratıcı olduğunuzu anladığınızda gerçek özgürlüğünüzü bulursunuz. Hadi bu bağlantıyı hissetmek için bir an durun. Bedeninizin ötesine geçin. Sevginin her yere yayıldığını ve her şeyin bir olduğunu fark edin. İşte bu evrensel bağlantının ve gerçek birlik hissinin büyüsüdür. Bilinç bir okyanus gibi derin ve sonsuzdur. Çoğumuz bu okyanusun yüzeyinde küçük bir dalga gibi yaşarken bilinç genişlemesi bu dalgadan daha büyük bir varlık olduğumuzu fark etmemizi sağlar.
Ramtha bu süreci bir yolculuk olarak tanımlar ve bu yolculuk düzenli ruhsal pratikler ile başlar. İşte kimliğinizi bedeninizin ötesine taşımanın ve sınırsız potansiyelinizi keşfetmenin yolları. İlk adımımız meditasyon. Gözlerinizi kapatıp derin bir nefes alın. Zihninizdeki karmaşa yavaş yavaş duruluyor. Tıpkı bir gölün yüzeyinin rüzgar kesildiğinde sakinleşmesi gibi. Meditasyon düşüncelerin gürültüsünün ötesine geçerek ruhsal sessizliği bulmanızı sağlar. Bu sessizlikte sadece bedeninizden ya da zihninizden ibaret olmadığınızı, sonsuz bir bilinç alanının içinde var olduğunuzu hissedersiniz. Her meditasyon seansı ile birlikte evrenin derinliklerine bir adım daha yaklaşırsınız. Bilinç genişlemesi için meditasyon hem bir kapı hem de bir araçtır. İkinci adımımız farkındalık. Anın gücüne uyanmak. Gün içinde bir ağacın yapraklarına bakarken rüzgarın onu nasıl nazikçe okşadığını fark ettiniz mi? Veya bir nefes alırken ciğerlerinize dolan yaşam enerjisinin farkında oldunuz mu? İşte bu farkındalık dediğimiz büyülü araçtır. Farkındalık her anı bilinçli bir şekilde deneyimlemek ve bu anların evrenle olan ilişkinizi nasıl şekillendirdiğini görmektir. Düşüncelerinizin ve duygularınızın yalnızca sizi değil, çevrenizi ve evreni de etkilediğini anlamak, bilinç genişlemesi yolunda dev bir adımdır. Üçüncü adımımız sınırlayıcı inançların aşılması, zincirleri kırmak. Zihninizde sizi durduran bir ses mi var? Ben sadece bir insanım ya da bu benim yapabileceğim bir şey değil diyen bir ses, bu ses sizi sınırlayan inançların bir yansımasıdır. Ramtha bu inançların sorgulanması gerektiğini söyler. Onları birer zincir gibi hayal edin ve her bir zinciri kırdığınızı düşünün. Kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten sınırlı mıyım? Yoksa sınırsız bir potansiyelin bir parçası mı? Bu sorgulama kimliğinizi yeniden tanımlamanın ilk adımıdır. Son adımımız hayal gücünü kullanma. Yaratıcı gücünüzü uyandırmak. Hayal gücü gerçekliğinizi şekillendiren en güçlü araçlardan biridir. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi ışıkla çevrili bir varlık olarak hayal edin. Bu ışığın tüm evrene yayıldığını ve evrendeki her şeyle bir olduğunuzu hissedin. Ramtha der ki hayal ettiğiniz şey şimdiki anınızda yaratılmaya başlar. Kendinizi bir sanatçı gibi düşünün. Her düşünceniz bir fırça darbesi ve hayal gücünüz evrensel tuvale işleniyor. Bu süreçte kimliğiniz genişledikçe yaşamınızın şekil değiştirdiğini görürsünüz. Bilinç genişlemesi yalnızca bir kavram değil, bir yaşam pratiğidir. Meditasyon, farkındalık, sınırlayıcı inançların aşılması ve hayal gücünün kullanılması gibi araçlarla evrenin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkabilirsiniz.
Bu yolculukta bedeninizin ötesine geçerek sınırsız bir potansiyelin içinde var olduğunuzu keşfedecek ve yaşamınızda gerçek bir dönüşüm yaratacaksınız. Hadi bu adımları atmaya başlayın ve kimliğinizin sınırlarını kaldırarak evrenle bir olun. Hayat her düşüncenizle şekillenen bir tablo gibidir. Ramtha bu tablonun sanatçının siz olduğunuzu ve her fırçayı elinize almanın gücünün tamamen sizde olduğunu söyler. Kimliğinizi bedeninizin ötesine taşırken aslında sınırsız yaratıcılığınızı keşfeder ve bu yaratıcı gücü günlük yaşamınıza uygulamaya başlarsınız. Her düşünce, her duygu, her hayal evrenin geniş tuvaline bir darbe vurarak gerçekliğinizi yeniden şekillendirir. Bilinç genişlemesi yalnızca bir farkındalık değil, aynı zamanda bir gerçeklik inşa etme sürecidir. Zihninizde canlandırdığınız her şey bir enerji dalgası gibi çevrenize yayılır. Düşüncelerinizin gücünü fark ettiğinizde onları daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilir, eski olumsuz kalıplardan kurtulabilirsiniz. Hayal edin. Sabah uyandığınızda pozitif bir düşünce dalgasıyla çevrenizi sarıp sarmalıyorsunuz. Bu düşünce dalgası tüm gününüzü şekillendiriyor ve her şeyin uyum içinde akmasını sağlıyor. Gerçekliği yeniden şekillendirmek, geçmişin sınırlamalarından sıyrılarak geleceğinizi bilinçli bir şekilde yaratmaktır. Sınırsız yaratıcılık, Ramtha'nın öğretilerinde en güçlü araçlardan biridir. Hayal gücünüz, evrenin sınırsız kaynaklarıyla doğrudan bağlantı kurmanıza olanak sağlar. Her anı, her düşünceyi yaratıcı bir güçle donatabilirsiniz. Hayal edin, gözlerinizi kapatın ve bir sahne oluşturun. Kendinizi dilediğiniz bir yaşamda mutlu ve huzurlu bir şekilde sevgi ve bolluk içinde yaşıyor görün. Bu sadece bir hayal değil, bir gerçeklik yaratma sürecidir. İnançlarınız ve hayal gücünüz sizi bu yeni gerçekliğe taşıyacak evrensel yaratıcı gücün bir parçasıdır. Sınırsız yaratıcılık sizin elinizde şekillenen bir araçtır. O an neyi hayal ederseniz o şeye doğru evrende bir yol açarsınız. Her an bir yaratım fırsatıdır. Kimliğinizin genişlemesi yalnızca bireysel bir deneyim değil, çevrenize de yansıyan bir ruhsal dönüşümdür. İçsel varlığınızda gerçekleşen bu derin değişim dış dünyada da güçlü etkiler yaratır. Bir çiçeğin köklerinden aldığı besinle nasıl büyüdüğünü düşünün. Siz de içsel olarak her gün bilinç genişlemesiyle büyürken dış dünyaya yayılan enerjinizle çevrenizdeki insanları, olayları ve koşulları etkilersiniz. Bu ruhsal dönüşüm sadece kendinizde değil tüm evrende bir yankı uyandırır.
Hayatınızda büyük bir değişim başlattığınızda çevrenizde de bu dönüşümün yansımalarını görmeye başlarsınız. Kimliğinizin genişlemesi, evrendeki her şeyle olan derin bağınızı fark ettiğinizde, çevrenizdeki her şeyin de sizin dönüşümünüzle uyum içinde olduğunu hissedersiniz. Sınırsız yaratıcılığınız sadece bir hayal değil, gerçekliğinizi şekillendirebileceğiniz bir gücün ta kendisidir. Bilinç genişlemesi süreciyle düşüncelerinizin yaşamınıza olan etkisini keşfeder, eski inançlarınızı yıkıp yeni bir gerçeklik inşa edersiniz. Bu yolculuk sadece ruhsal bir dönüşüm değil, dış dünyadaki yaşamınızı da dönüştüren güçlü bir yaratım sürecidir. Her düşünce, her hayal, her duygu evrene yayılan güçlü bir titreşimdir. Bu titreşimler sizin sınırsız yaratıcılığınızın bir yansımasıdır ve siz evrenin sanatçısı olarak hayatınızı şekillendirebilirsiniz. Hayatınızı yaratmak için gücünüz her zaman elinizin altında. Ramtha'nın öğretileri bir yansıma gibidir. Zihinlerimize yansıyan ışık, kimliğimizin sınırlarının çok ötesine geçmeye davet eder. O bize şunu hatırlatır. Kimliğiniz bedeninizden çok daha büyüktür. Sadece fiziksel varlığınızla sınırlı değilsiniz. Siz evrensel bir enerji akışının parçasısınız. Bu evrensel enerjiyi hissetmek ve onunla bütünleşmek ruhsal bir uyanıştır. Hayatınızın her anında kimlik genişlemesiyle kendi sınırlarınızı aşmaya başladığınızda dünya sizin için bir oyun alanına dönüşür. Gözlerinizi kapattığınızda bedeninizin ötesine geçmeyi hayal edin. Kollarınızın ve bacaklarınızın birer sınır olmadığını, ruhunuzun, düşüncelerinizin sonsuz bir evrenin içinde akışa geçtiğini fark edin. Her düşünce, her his beyninizi ve ruhunuzu evrensel bir ağla bağlayan bir dalga gibi yükselir. Bilinç dönüşümü bu evrensel akışa katılmak ve onunla uyum içinde var olmaktır. Artık sadece fiziksel bir varlık değilsiniz. Evrensel bir kimlik ve sınırsız bir yaratıcılıkla var oluyorsunuz. Bu tüm varlıkların ve enerjilerin birbirine bağlandığı ve birbiriyle dans ettiği bir alanı keşfetmektir. Bilinç dönüşümü kimlik genişlemesiyle aynı zamanda bir yeniden doğuştur. Kendinizi bir çiçek gibi düşünün. Köklerinden büyürken her petal bir yeni farkındalık ve zihinsel açılım getiriyor. Bu dönüşüm sadece kendinizde değil, etrafınızdaki her şeyde hissedilen bir değişim dalgasıdır. Ramtha bu yolculuğun sadece içsel bir keşif olmadığını, aynı zamanda dış dünyadaki her şeyi etkileyen bir güç olduğunu vurgular. Evrensel kimlik ile bağlantı kurmak, her bir hücrenizin evrensel bir titreşimle uyum içinde hareket etmesidir.
Bedeninizin ötesine geçerken evrenin her anında bütünleştiğiniz ve onu yaratıcı bir şekilde şekillendirdiğinizin farkına varırsınız. Evrensel kimlik, ruhsal uyanışın ta kendisidir. Bir sabah uyandığınızda sadece fiziksel bedeniniz değil, evrensel varlığınızın da farkına varırsınız. Kimliğinizin genişlediğini ve sonsuz bir yaratıcı gücün parçası olduğunuzu hissedersiniz. Bu yalnızca bir farkındalık değil, aynı zamanda her an yaratıcı bir vizyonla hayatınıza yön verebileceğiniz bir güç keşfidir. Ramtha bu yolculuğu bir keşif olarak tanımlar. Evrensel kimliğinize ulaşmak, ruhsal uyanışın başlangıcıdır. Bilinç dönüşümü sizin bedeninizi aşarak evrenle birleşen bir kimlik oluşturmanızdır. Bu kimlik yalnızca bir insan olmanın ötesine geçer, evrensel bir yaratıcı güç ve sınırsız potansiyel ile birleşir. Siz sadece bir beden değil, evrenin özüsünüz. İçsel yolculuğunuzda kimliğinizi bedenin ötesine taşıdığınızda sınırsız bir evrenin yaratıcı bir parçası olduğunuzu fark edersiniz. Bilinç genişlemesi sadece bireysel bir deneyim değildir. Bu tüm insanlık için bir yolculuk, bir farkındalık alanıdır. Şimdi bedeninizi aşmaya ve evrensel kimliğinizi keşfetmeye hazır mısınız? Çünkü bu yolculuk sadece sizi değil, tüm hayatınızı dönüştürme gücüne sahiptir. Ramtha gibi bilgelere kulak vererek bu sonsuz gücü keşfedin ve evrenle bir bütün olmanın heyecan verici yolculuğuna adım atın.